Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir türküyle Aman Tabip, Canım Tabip, Can Tabip türküsüyle karşınızdayım. Muhabbet serisi türkülerinde bulabilirsiniz bunu. Hulusi Akarsu söylüyor. Çok güzel bir türkü. Birkaç çekme hareketini özellikle güzel öğretiyor. Temposu da çok güzel. İyi bir türkü. Pek bilindik bir türkü değil ama faydalı olduğunu düşündüğüm için bunu verdim. Hemen başlayalım, hiç oyalanmayalım. Evet arkadaşlar, burada La sol, La sol, La si. Bu arada si bemol 2, 2 dörtlük. La sol, la si. Bir gelibolu var burada. Sol notasını çekerek çıkaracaksın diyor. Artık burada tel numarasını yazmama gerek yok. La'ya vurdum mu sol'e nasıl çekeceğim? Ekstra bir durum yok. Orta teldeki la. Yani birinci parmakla bastın. Orta telin boşuna çekiyorsun. La sol, la si. Evet, gelibolu kaldı değil mi? La sol, la si, do, re, si. Do da süsleme var. La sol, la si, do, re, si. Sonra gene la sol, la si. Aynı çekme yine var. La sol, la si, do, re, si, la sol, la si. Burada farklı bir durum var. Do'ya vur diyor üçüncü telde. Sonra üçüncü telde la'ya çek diyor. La sesini çekerek çıkar. Üçüncü tel yani üst telde boş teli. Yani üst telden do'ya vuruyorsun. Vurduktan sonra o teli çektiğin zaman boş tele la sesi çıkıyor. Ondan sonra bir daha do'ya üstten vur. Re'ye alttan vur. Do, la, do, re. Do, la, do, re sesi oluyor. Evet. Ne oldu? La, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, la, do, re. Do, la, do, re şeklinde. Do, la, do, re. Biraz daha temiz okuyayım. La, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si. Evet. Ankara kalıpları. İki tane süslemeli. Evet, bunları da ekliyoruz. Bu arada süslemeleri de çok güzel yaptırıyor. Güzel bir türkü yani, çok faydalı. Etüt gibi düşünüyorum ben bu türküyü, çok güzel. La, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si. Bunu toplamda iki defa burada yazdım da siz dört defa çalın arkadaşlar. Çok yer kaplayacağı için kamera açısı kötüleşiyor diye bu şekilde yaptım. Siz bunu dört defa çalın. Dört tekrar yapın. Ondan sonra bu kısım saz bölümü bu arada. Saz bölümü şuradan şuraya kadar olan kısım. Saz yazalım. Normalde yazılmaz böyle bir şey.
Ondan sonra söz bölümüne geçiyoruz. La üst telin boşu, do, re, mi, la, mi. Farklı bir şey yok. Boş la. La, mi, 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 la, mi. Gene boş tel. Sol, fa, sol, mi, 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 re. Burada sole yazmamışım, parmak numarası yazalım. 4, 2, 4, 1. Böyle yazmazsa arkadaşlar sole 4 ile basacaksın yani. Alt teldeki sole. Yazmazsa. Bunu tahmin etmeniz lazım. Başka parmakla gitmeyin. Sol, fa, sol, mi, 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 re. Evet. Buraya kadar bir şey yok. La, do, re, do, do, si. La, do, re, do, do, re, mi, re, si, do, re, si. Evet, burada ara saz kısmı var. Bir deneyelim. Şimdi okuyayım bir sizin için. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 la, mi, sol, fa, sol, mi, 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 re, la, do, re, do, do, si, la, do, re, do, do, re, mi, re, si, do, re, si şeklinde buraya kadar geliyoruz. Ondan sonra la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si. Şu kısım arkadaşlar şuradan şuraya kadar olan kısım saz bölümünün aynısı. Burayı bir daha öğretmeyeyim. Aynı çekmeleri, çarpmaları, süslemeleri her şey aynı. Şuradan şöyle bir yıldız atalım belli etmek için. Şuradan şuraya kadar, buradan buraya kadarki kısmı saz bölümünün aynısı. Sonra burada yine saz bölümünün aynısını bir defa daha çalıyorsun. Saz bölümünün aynısı. Sonra saz bölümünün aynısını iki defa daha çalıyorsun şurada. Çünkü tekrar var şuraya kadar. Evet. Yani toplamda aslında 4 defa sazı çalmış oluyorsun. Yani şöyle diyeyim. Geldim. Çaldım. Şurada tekrar var. Şuraya döndüm. Devam ediyorum. İkinci de geçiyorum artık. Devam ediyorum. Ve şurayı iki defa daha çalıyorum. Bu ne demek oluyor? Şimdi şurada saz bölümü var demiştim. La, sol, la, si, do, re, si. Bunu bir kere çaldık. Buradan gelip dönüşte 1, dönüşte diyorum dikkat edin. 1, 2, 4 defa daha çalıyorsunuz. 2 burada, 2 de burada, 4 defa. Dönüşte ama. İlkinde ne yapıyoruz? Şuradan dönüyoruz. Dönüşte 4 defa çalıyoruz. Burada mantığı bu. Basit bir şekilde anlatmak gerekirse. Şimdi ben okuyorum bir daha. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 la, mi, sol, fa, sol, mi, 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 re, la, do, re, do, do, si, la, do, re, do, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, Do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 la, mi, sol, fa, sol, mi, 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 re, la, do, re, do, do, si, la, do, re, do, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, sol, la, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, la, do, re, mi, re, si, do, re, si deyip söz bölümünde bitiriyoruz arkadaşlar. Saz bölümüne geçeceğiz. Orada da çalacağız. Umarım kafanızı fazla karıştırmamışımdır. Biraz uzundu türkü. Notaları kendiniz de okuyup çözmeye çalışın. Artık yavaş yavaş benden bağımsızlaşmaya başlamanız lazım bu seviyede. Bundan önceki seviyelerde. Ne kadar benden kopuk olursanız, ne kadar bana ya da ne kadar az ihtiyacınız olursa bana o kadar iyi sizin için. Olayın yöntemlerini kavramaya çalışın bu derslerde. Ben size örnek olsun diye anlatıyorum. Bir dahaki sefere kendiniz çözmeye çalışın. Yani bir dahaki videoda mesela alın, yeni bir şey yoksa kendiniz çıkarmaya çalışın. Sonra beni izleyin. Yani nerede hata yapıyorsunuz, nereye dikkat etmeniz gerekiyor ona bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Eğer beğendiyseniz videomu, başka videolarım da var. Onları da izleyin. Facebook grubuma da bekliyorum sizi. Facebook grubumda güzel bir ortamımız var. YouTube'da koymadığım videoları koyuyorum. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol çalışmalar, iyi çalışmalar.